Kurban Bayramı nedeniyle halkımızın bilgilendirilmesini bir görev olarak addettik. Biliyorsunuz Kurban Bayramımız dini bir bayramımız olup aynı zamanda gıda güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır. Kurbanlık olarak kesilecek olan hayvanların kayıtlarının bulunması, küpe numaralarının olması ve sağlıklı hayvanların kurban olarak değerlendirilmesi gerekmektedir. Halkımızın kurbanlık hayvan seçerken dikkat etmesi gereken noktalar, dinimizin emrettiği yaşlı olması, sağlıklı gözükmesi, kıllarının, tüylerinin, yaprağlarının parlak olması, gözle görülebilen herhangi bir arazlarının bulunmaması gerekmekte. Kurban kesim sürecinde de vatandaşlarımızın bu dini vecibesini, kurbanlık hayvanlarını özellikle bakanlığımızdan izinlendirilmiş, yetkilendirilmiş ruhsatlı mezbahanelerde ve veteriner hekimlerin kontrolü altında yaptırması gerekmektedir. Kurban Bayramı'nda evlerinde, bahçelerinde bu kurbanlık hayvanları kendi kesecek olan vatandaşlarımızın da kesim esnasında hayvanlarına herhangi bir ızdırapta bulundurmaması, acı çektirmemesi ve insani olarak kesim işlemlerini gerçekleştirmesi önem arz etmekte. Kurbanlık hayvanlar kesildikten sonra biliyorsunuz halk sağlığı açısından ciddi, eğer sağlıksız hayvan tercih edilmişse ciddi riskler barındırmakta. Bu konuda vatandaşlarımızın kesildikten sonra hayvanların iç organları açıldıktan sonra karkaslarda gördükleri herhangi bir anormallik durumunda veteriner hekimlerden destek alması gerekmekte. Yetkilendirilmiş mezbahanelerde zaten bu konuda meslektaşlarımız görev yapmakta. Bayram süresince İl Tarım Orman ve ilçe müdürlüklerimizden nöbetçi veteriner hekimler bulunmakta. Yetiştiriciler buralarda kesimlerini yaptırdığınız zaman hem daha sağlıklı bir kurbanlık değerlendirmesi yapmış olacak, hem de gıda güvenliği ve halk sağlığı açısından daha rahat olarak kestikleri hayvanların etlerini değerlendirebilecektir. Kesim yapılan hayvanların yaklaşık 18 saat dinlendirilmesi etin olgunlaşması açısından çok önemli. Sağlıklı olarak kabul edilen kurban etleri daha sonra yetiştiricilerimiz tarafından veya ilgili işletmelerde parçalandıktan sonra kıymaya veya diğer ürünlere dönüştürülmekte. Yetiştiricilerimiz etleri parçalama noktasında eğer kendileri parçalayacaklarsa ve bunu dağıtacakları ve kendi evlerinde kullanacakları kısımları porsiyonluk olarak ayırmaları önem arz etmekte. Çok büyük parçalar halinde dondurup daha sonra dolaptan çıkarıp tekrardan çözdürüp dondurma işlemini yapmaması gerekmekte.
Ayrıca kesilen hayvanların bahçede veya mezbanelerde fark etmez, bunların iç organlarının, bağırsaklarının, derilerinin dışarılarda çevreyi kirletecek şekilde dağıtılmaması gerekiyor. Çünkü bu iç organları çevreye atıldığında eğer hayvanda herhangi bir sağlık problemi varsa bu sokak hayvanları tarafından alınıp sağlıkla ilgili ciddi endişelere yol açacaktır. Ayrıca yetiştiricilerimizin bu kısımda dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan biri bu atık olan, değerlendirilmeyen kısımların eğer bahçelerinde imkan varsa gömüp usulüne uygun bir şekilde gömmesi, çevrede kokuşmaya veya bir haşere üremesine sebep vermeyecek şekilde gerekli tedbirleri alması gerekmekte. Yetiştiricilerimizin herhangi bir etle ilgili karkasta bir problemi olduğunda bu konuda görevli bakanlığımız mensuplarından, Tarım Bakanlığı mensuplarından iletişime geçerek Tarım İl ve Orman Müdürlüğü'nden destek alabilirler. Kurbanlıkların etlerini değerlendirmesi hayvan sağlığının, sağlıklı hayvanların kesilmesiyle daha güzel bir şekilde meydana gelecektir. Çünkü sağlıklı hayvan demek hem insan sağlığının hem de çevre sağlığının korunması anlamına gelmektedir. Bu yüzden gerekli tedbirlerin alınması son derece önem arz etmekte. Sağlıksız hayvanlardan elde edilen hayvanların etlerin vatandaşlarımız tarafından tüketilmemesi gerekmekte. Dediğim gibi bu konuda teknik destekleri ilgili birimlerden alabilirler. Vatandaşlarımız etlerini değerlendirirken etlerin parçalama işlemini ifade ettiğimiz gibi ruhsatlı mezbanelerde ve kasap dükkanlarında yaptırmaları önem arz etmekte. Çünkü buralar bakanlığımız tarafından kontrolleri yapılan yerler. Dolayısıyla kıyma çektirmedir veya herhangi bir başka etlere uygulanacak işlemlerde kesinlikle ruhsatsız, kayıtsız yerlerde bu işlemleri yaptırmamaları halk sağlığının korunması açısından son derece önem arz etmektedir. Halk sağlığı açısından önem arz eden bu dini vecibenin inşallah kazasız belasız vatandaşlarımız tarafından yerine getirilmesini ve sağlıklı ve huzurlu bir bayram geçirmelerini temenni ediyoruz.